Nigar'ın eli değer de değişmez mi? Göstereceğim farklılıkları. Şuralar falan boşaldı, fark etmişsinizdir. Anneciğim senin çok kıymetli takımın çıktı bak buradan.
Evet.
Meğerse en son kolide şurada ayak altı kaldı.
Onlar Mihrimah toplamış işte.
Evet, evet.
Sonradan gördüm ben de.
Bir yandan Feride ile konuşuyoruz. Sevda gelmiş. İkinci günüymüş bugün. Vlog'da ben bugün başlığı gördüm. Akşama hoş geldiğini görmeye gideceğiz. Şimdi bizim bu taşınma arifesi falan olmasaydı yemeğe davet etmek. Aslında adetimizde davet etmek düşer. Memleketten geldiği için ama neyse gönüller bir olsun.
Zamanında yok ki gidiyormuş yani.
Maksat bir olsun. Yarın da gidiyormuş zaten.
Bari şöyle 4-5 gün bir hafta kadar kalma gibi durum olsaydı ben de biraz toparlardım öteberi hemen.
Kalsaydı ben de alacaktım.
Bir davet etsek olurdu, iyi olurdu böyle.
Neyse akşam saat 8 gibi gideceğiz yemekten sonra. Annemle ben gidelim görelim, hoş geldin yapsın annem. Görmedi çünkü Sevda'yı. Ben Bursa'da görüşmüştüm. Yani öyle. Şimdilik buralardayız. Büşra'nın, Eylül'ün annesi. Efendim canım. Arası dedesi restorantına inerken bırakabilirsen çok iyi olur canım. Tamam, dedesi restorantına bırak, ben hemen aldırıyorum oradan babasını. Uzak olur, işten çıkmışsın ya o yüzden.
Restoranda bıraksın, alalım oradan.
Heh, tamam. Ay sağ ol canım. Ay sağ ol canım benim. Şu Akman Otel var ya canım, Klikyan'ın yanındaki ilk baştaki hemen karşıdaki sek pasajını biliyor musun? Ha, babasının dükkanındayım ben, oraya bırak. Hadi görüşürüz canım, sağ ol. Sağ ol bebeğim, bay bay. Ay canım benim ya. Yok abla bırakırım, motor var ne olacak diyor. Sağ olsun. O da işten çıkmış, izin almış işte. Yani öyle. Annem şimdi bize yemek hazırlıyor. Aa anne burada bir şeyler kırılmış.
Şaka mısın?
Vallahi kır kır sesi geliyor ama. Dur inşallah set bozulmamış. Dur bakalım, daha bir şey ses geldi gibi geldi bana da. Yok bir şey yok.
Onları sadece süs niyetine şey yapacağız.
Bunları müşteriye kullanmıyor muyuz?
Hayır, şimdi değil, yazın. O sadece süs olarak şu şeyin üstüne, vitrinin üstüne onu süsle.
2, 4, 6 tamam. Bunlar 6 parça. Tamam. Şöyle renklerini göstereyim mi size? Oradan görebiliyorsunuz gerçi. Şöyle renkleri. Oradan neyse. Sonra gösteririm. Bunların takımını şu dükkanı mı kapattı? Yok, müşterisi vardı, kapatmaz. Acaba bunu da böyle güzel şu köşeye mi sergilesem diyorum. Şurada boşluk var ya şurası. Şuraya zaten büyük bir çiçek kulplu bardakları doldurdum. Ayaklı bardakları. Şuraya bütün bardakları doldurdum. Çay bardakları için de yer bıraktım. Oraya da çay bardakları da alacağım. Altlıklar şu aşağıda, göstereceğim size hepsini.
İyi, arası buraya bırakacakmış. İyi oldu. Ya böyle arada paslaşmak iyi oluyor. İnanın unuttum. Benim de şarjım yok. Burada geldim 3 yol buldum. Şarjı taktım. Yusuf'un da müşterisi vardı. Aslında onu tembihledim dedi. Gideyim dedi. Son anda bir baktım 43 geçiyor. 45'te çıkacaklardı. Öğretmeni sağ olsun beklemiş. Teslim alana kadar. Yani bütün çocuklar gidene kadar bekliyor öğretmen. O konuda da çok şey bilinçli sağ olsun. Burada da gene içecek bardakları çıktı. Bunları hiç çıkarmasak mı acaba? Hiç gerek yok ya. Evet. Tamam.
Çiçekleri yukarıya çıkar.
Evet, onları hemen yukarıya çıkarayım. Koliyi hiç bozmayayım. Çünkü var yeterince bardak. Tamam, merdivende bir dünya yukarı çıkacak malzeme oldu. İyi oldu arasın buraya gelmesi. Şimdi karnını doyurur. Köşede birazcık o da dinlensin.
Şurada yeşil elbise vardı ama. Onlara çok dikkat et annem, onlar kırılmasın, onlar şey. Ha, bak oraya süsle onları. O şeyi kaldır en üstte. En üstte kızım.
O aslında gidecekti.
O kahve takımı mümkünse orada inmesin kızım onlar.
Tamam anne.
Süs olarak dursun. Kırılır çünkü bak takım bozulur sonra.
Tamam canişkom, hallettik o işi.
Onlar ne için gelmişlerdi dedim kızım sen?
Kimler canım?
Feride bacısı gel.
Eşinin dokumentleri, kağıt kürek işleri için. Oturma izni mi, vatandaşlık mı, öyle bir şey?
Ay.
Aa, benim oğluşum geliyor, yakışıklı aşkım. Aa, geliyor benim aşkım. Nenesi bir bak bir bak koca aşkım.
Aha.
Babasının oraya gidiyor anne.
Orayı bilmek istedim tam.
Biliyor bilmez mi nenesinin restorantı? Aşkım. Yakışıklı aşkım. Hoş geldin.
Neden buraya böyle yaptınız?
Hele öp neneyi öp, öp neneyi öp.
Neden buraya böyle yaptın?
Düzeltiyoruz, yerleşiyoruz. Terledin mi?
Aşkım.
Gel neneni bir öp.
Ne yaptın? Hoş geldin. Yemek yapıyorum sana.
Anne boyuna ulaştı bu.
Anam ne güzel bir tişörtü varmış böyle bildiğin.
Bursa'dan aldık nenesi.
Nasıl lanse etti? Nasıl yaptın göster bakayım. Ne oldu?
Kafasını ha boyuna gel.
Oo, artık benim boyuma gelmişsin artık sen. Oh oh. Nasıl geçti?
Haydi bakalım. Size değişiklikleri göstereceğim.
Ne yiyeceksin sen şimdi?
Gayet güzel düzen oldu. Oh, şurası da boşaldı ya, içim rahatladı.
Anneannesinin canı.
Boşaldı.
Makarna ve mercimek çorbası.
İçim rahatladı. Güzel. Gel sana sürprizim var. Sıvı yağ böldüm birazcık. Birazcık yani bayağı birazcık. <laughs> Niye doldurmadım ben de bilmiyorum. Şarjı şöyle taktım. Şurada anahtarı bir al gel de bir şurada sana küçük bir alışveriş yaptım. Dün istediklerinde.
Aa, dün istediğim şey.
Canım benim. Söz verdim çünkü. Söz verdiğimi tutarım. Evet aşkım. Bayağı bir şeyler istedim ben de. Bir şeyler ufak tefek aldım sana. Anahtarımızı alalım.
Hı.
Şimdi kızartabilir misin bana eti?
Yusuf'un motorunun anahtarının yedeği de bende. Aa, ondan almadım annem.
Eti şimdi bana.
Bak onu unuttum.
Ya anne, çok seviyorum.
Vallahi onu unuttum aşkım. Şu anahtar.
Ama anne neden almadın?
Unuttum anne. Kapağı kaldır.
Yaşamaz.
Dur, dur. Kaldır.
Aa,
Şunlar senin içeceğin var.
tamam.
Gofret aldım, nadıl aldım. Bir de tatlı aldım.
Anne bu benim istediğim şey ya.
Annem bak 3 çeşit aldım. Hangisini istersen.
Unuttun değil mi şeyi?
Evet anne, gerçekten yoksa alırdım.
Eti unuttun, eti.
Evet aşkım, unuttum aşkım. Köfte, piliç köftesi istiyor oğlum. Onu unuttum. Gerçekten unuttum çocuğum.
Anne.
Heh.
Ay.
Dur dikkat et. Kapat.
Anne.
Heh. Heh. Alacak mısın içinden bir şey?
Anne şey alacağım.
Heh. Teşekkür etmen gerekmiyor mu?
Teşekkür ederim anne. Ben Allah.
Bebişlerim saat 5'i birazcık geçiyor. Kardeşim de geldi. Yusuf'un işleri bitti. Ben de onun bu lavabolarını cifle ovdum. Ya ben bu standları, tezgahları almaya giderken Yusuf'la beraber gitmiştik zaten dükkanı ilk açacağımız zaman. Hangi akılla gene siyah lavabo aldırdım Yusuf'a bilmiyorum. Çünkü benim evdeki siyah lavabom da çok sürekli böyle leke ve kireç lekesi gösteriyor. Kendi evimdeki lavabomdan, siyah lavabodan memnun kalmamışken neden Yusuf'a da gene 2 tane siyah lavabo aldırdım hiçbir fikrim yok. Ama aslında daha uyum içerisinde olduğu için koltuklarla falan diye büyük bir ihtimal aldırmışımdır. Neyse. Kireçlerini cifle yıkamaya çalıştım. Kireç çözücü lazım. Benim evde bir kireç çözücü sprey var ya, onu getirmem lazım. Ya da aynı segmentte bir ürün almam lazım. Güzelce buraları cifle yıkadım. Aynalarını sildim. Gene raflarım böyle toz oluyor. Siyah olduğu için belli oluyor. Kıl taneleri falan vardı. Onları sildim, yıkadım. Kardeşimle Yusuf şeye gittiler. Eski restorantımızın bir kaynak işi vardı. Her vlogda aynı şeyi söylüyorum. Belki sıkılacaksınız ama temiz teslim etmek için orada rüzgarda tente bir şeyi düşürmüştü. Direği düşürmüştü, böyle lamba direğini. Lamba direğini kaynatmak için şimdi kayınpederimden kaynak makinesi alacaklar. Gidip o işi halledecekler. Onun dışında şurada birkaç bar taburesi, sandalyesi vardı. Onları kardeşim sırayla arabayla taşıdı. Son 2 tane kaldı. Şurada da kavanozlar ve kirli masa örtüleri falan var. Annem onları da kendi bahçesine götürecek. Burada klimacı belediye şey vermiş, çam fidesi vermiş ekimimiz için. Annem bunu götürüp bahçesine ekecekmiş. Klimacı vermiş anneme. Bunlar da eve gidiyor. Bunlar eve gidiyor. Şuradan şöyle bakalım. Bu tezgahı hatırlarsınız. Eski restoranda arkadaki tandır ocağının yanındaydı. Bunu buraya getirmişler. Bu demirden ve şey olduğu için, Bir sıkıntı olmaz yağmurda değse. Bu masa sandalyeler bu sene burada kullanacağımız masa sandalyeler. Eski masa sandalyelerimiz eve götürmüş annem. O yüzden onları böyle üzerlerini örttük. Ona ağır bir şey koymamız lazım ki rüzgarda uçmasın. Onları da bu boş dükkanların hemen yağmur görmeyecek yerine koymuşlar. Ben yokken. Motorum hala şarjda. Şu tezgah gidecek kızlar. Annemin motoruyla, mavi motoruyla taşınabilirse taşıyacaklar. O gidecek. Bunlar zincirlenecek. Şu tabureler akşamları içeri alınacak. Şu ikisini zincirleyeceğiz. Hani olur da ağır, yani sırf demiri için bile hurdacılar bunu götürebilir. Belli olmaz. Şimdi şu pasta sergileme vitrini, dolabı buraya koymaya karar verdik. Gitmesin eve dedik. Çünkü annem yazın tatlı falan da yapıyor ya. Aras'ın keyif köşesi. Annem yemek yaptı sağ olsun, yemeklerimizi yedik. Ben size barın son halini göstereyim. Şurada bardaklar falan şu alttaydı. Onların hepsini oradan boşalttım. Şuraya yerleştirdim. Şu kulplu olanları oraya koydum.
Sen küllükleri nereye koyuyorsun?
Şurada anneciğim bak küllüklerle menülerim burada. Buraya koydum. Burada. Şuraya bir iki tane fincan falan böyle görsel olsun diye koydum. İki küllük meydana koydum ki hani gün içerisinde kullanılıyor ediliyor diye. Tepsiyi götürüyorum. Barımız böyle oldu. Eski haline göre daha iyi oldu bence. Annem burada yeni küçük bir değişiklik yaptı. Şu ocak şuradaydı ya. Bu ocağı oradan şuraya kaldırdı. Daha kullanışlı olur benim için kızım dedi. Tamam dedim anne. Sen nasıl olsa mutfağı sen kullanacaksın. Nasıl rahat ediyorsan öyle yap. Tabii ki zamanla daha değişiklikler olur. Annem de biraz düzenlerde böyle onu oraya al, onu oraya koy bir şeyler yapmayı seviyor ama son hali böyle. Mutfakta bir değişiklik olmadı. Barda da bu şekilde. Burası biraz boşaldı. İyi oldu. Rahat oldu. Bu sediri koltuk takım işte ahşap koltukları kışın kullanalım dedik. Böyle en azından uzanmaya falan rahat oluyor. Bence de güzel olmuş. Size çıkmışken yukarıyı da göstereyim mi? Şu içecek dolabını, kola dolabını şimdilik buraya getirdik koyduk. Yazın burada kullanabilir miyiz, kullanamaz mıyız bilmiyorum. En kötü ihtimal belki şurasından biraz kesilirse şuradan geçiş yukarıya daha rahat sağlanır. Oğlum kısar mısın bebeğim? Bir de öyle bir bağıran insanları niye izliyorsun ki anneciğim? Ay neyse, saat arkada kalmış.
Bu kalkacak.
İçecek dolabımızı buraya geldi. Dolap değil mi? Dolap buradan kalkacak, evet. Dolaba uygun bir yer bulacağız yani artık yapacak.
Onlar şimdilik öylesine yerleştirdik her şeyi geçici.
Geçici süreliğini. Şuraya da olabilir eğer engellemezse.
Ve ortam toparlansın diye.
Şuraya da olabilir mi engellemezse girişi? Yukarıya çıkalım bir bakalım yukarıda neler var.
Dikkatli çık.
Şu tabelamızı hatırlıyorsunuz. Şu iki tane şeyimizi asacağız. Çiviyle bir yere önce çakmamız lazım. Şu dolabı ben şey yaptım kızlar. Peçetelik demişim. Masa örtülerimiz, temiz masa örtülerimiz, temiz havlumuz, pikemiz. Böyle tekstil ürünlerini koydum buraya. Şunlar zaten şey oldu. Ambalaj malzemelerimizin olduğu yer oldu. Oradaki çamaşır makinemizi getirdik. Çünkü buradaki çamaşır makinesi Gittiği zaman bu eski dükkan sahibimizin, yani burayı kiraladığımız adamın, Ali abi bunu buradan aldığı zaman biz kendi çamaşır makinemizi oraya taktıracağız. Çünkü biliyorsunuz masa örtüsü, bezler falan yıkamaya çıkıyor bayağı. Ses sistemimiz burada. Onlar yaza doğru hallolacak inşallah. Tuvalette de işte sabunluğumuz, çöp kovamız falan eklenmiş. Başka da çok da bir şey yok. Yusuf bu hafta inşallah artık buranın badanasına, boyasına falan başlayacak. Şuraya bir şu açıklık var ya, oraya alçıpan, şu alçıpanlardan alıp onları oraya monte edecek. Yusuf'un elinden birçok şey geliyor biliyorsunuz zaten. Ondan dolayı onun yapabileceklerini Yusuf'a yaptıracağız. Boyasına da güzel bir renk seçecek annem. Şunların hepsi çıkarılacak. İşte tadilatı, madilatı, alçı malçı nereye sürülecekse boşluklar doldurulacak. Yaza da bu sedirler bahçeye çıkacak. Buraya iki tane böyle masa sandalye takımı atacak annem. İçerisi çünkü klimalı olacak. Klima takıldı zaten, artık serin olur. Durum böyle bebişlerim. Saat dediğim gibi 8 gibi zaten Feride'ye gideceğiz. Şimdi
O çöp kovasını da boşaltmamız lazım. İçeri
koy şuraya, ben birazdan giderken motorla döktürürüm çocuklara. Şu aradaki değişiklikleri göstereyim size. Bu arada annem kendi şeyini de şark köşesine getirmiş.
şark köşe.
Bunlar zaten buranındı. Bunların minderlerini falan kaldırmışız. Çünkü yağmur değer diye yukarıya götürdük, minderlerini kaldırdık. Şu şurada olacak. Yazın buraya tabii ki böyle bir örtme yapılacak. Güneş vurmasın diye bu bahçede kullanılacak. Biraz daha toparlanır edilir. Orada gene böyle tezgahlar mezgahlar var. Eski dükkan sahibinden kalanlar falan. Burası zaten şey, sayaçlar. Elektrik sayaçları. Bütün pasajın elektrik sayacı burada. Yani böyle şu askılık gene lazım olur. Havluları falan asarız diye düşündük. Şurada eski yazar kasanın kasası ama çok çirkindi. Ben zaten beğenmemiştim. Bunu çıkarmış annem buraya da ne yapar diye bilmiyorum. Ne olarak kullanır. <sighs> Şimdilik durum bu. Şunun üzerine bir şey, ağır bir şey ayarlayıp koyayım da rüzgar onu uçurabilir ya. Ne koyayım? Şu taşlardan bir şey koyayım. Bendeki şeye bakar mısınız? İki tane koca taşı tek bileğimle kaldırıyorum. Ondan sonra diyeceğim bileğim ağrıyor. Pasajda kimse yok. Hiç kimse yok. Marketten dahil hiç kimse yok. Sadece bizim dükkanlar açık. O da Yusuf'un zaten bugün 3 müşterisi vardı. O kendi müşterisi için açtı. Bir de annemin bu taşınma maşınma meselesi için biz mecbur hani gelip gidiyoruz. Böyle yapayım. Birini de o tarafa yapayım. Benim içeride daha poşetlenmiş, boşanacak benim dükkanda bir sürü malzeme var. Ondan dolayı şimdilik orayı beklemedeyiz. Zaten Abdullah abi söylemişti, hani dükkan sahibimiz. Dedi ben dedi birkaç günlük işim var. Onları hallettikten sonra dedi ben dedi boşaltacağım tamamen. Siz de tadilata başlarsınız. Şurada torbalar falan görüyorum. Yani öyle.
Şöyle çekelim, rüzgar uçurmasın. Sabah şöyle bir yazı yazdım. Yakındayım arayın diye cep telefon numarasını. Çünkü bazen Yusuf buralarda olmuyor. Kayınpederimin oraya falan yardıma falan gidip geliyor. Ondan dolayı siz söyleyin adını. Hani ulaşsınlar diye. Şu bezim temiz, şu dıştaki masayın da tozunu bir sileyim.
Telefonunu şarja takman gerekiyor.
Tamam, takıyorum şarja. Bebişlerim, biz eve geldik. 6'yı 20 geçiyor. Ama dışarısı zifiri karanlık. Yani 5.30-6 gibi artık hava kararıyor zaten. Şimdi sabah sıkmayı yetiştiremediğim, asmayı yetiştiremediğim Yusuf'un kışlık bir sepet çamaşırı asılacak, beni bekliyor. Aldıklarımı hemen şöyle yerleştirdim. Bunları size göstereyim. Dolaba koyulacakları dolaba. Ondan sonra hemen gidiyorum çamaşırları asmaya. Girer girmez ellerimi yıkadığım gibi hemen dünkü çıkardığım difrizden kaburga, böyle tüm kaburga kemikli eti hemen folyoya böyle sardım, tuzladım. Zaten kendi yağlı olduğu için hiçbir şey yağ falan koymadım. Tepsisine sadece su koydum. Yani böyle çatır çatır etmesin. O fanlı olduğu için de dibine su olması lazım. Böyle 2-3 saat pişecek, tamam mı kızlar? Ocağım falan tertemiz. Şimdi bulaşık makinesinden çıkan ızgaralarımı da yerleştireceğim ama en son. Aldıklarımı göstereyim size. Şöyle bilmatik aldım renkliler için. Fark eden bir şey yok. Beyazları da kullanıyorum. Çok da memnunum yani. Daha önce kullandığım için biliyorum. Şurası böyle motorda patlamış. O yüzden poşete geçirdim. Onu şimdi kovasına dökmem lazım. Şöyle hepsi bir arada diye Bint'in bulaşık makinesi tabletini aldım. 100 tanesi 150 liraydı, indirimdeydi. Bulut'un şöyle inci serisi çok güzel kokuyor. Kokusuna baktım. 60 yıkama konsantrematik diyor da konsantre hiçbir fark olmuyor. Hepsi aynı yani gerçekten. Annemden sıvı sabun getirdim. Bunu hemen banyodaki sıvı sabunluğuma boşaltacağım. 15'li yumurta, 1 litre kola, 1 litre soğuk çay Aras için. Arası bir iki tane cips. Asıl yoğunlukta Aras'ın abur cuburu ve deterjan eksiğim için gitmiştim zaten bugün markete. Arası iki tane Nesquik, Nestle, Crux. Böyle patlayan şeyli seviyor. İki tane noodle aldım acil durumlarda seviyor istiyor diye. Kıbrıs tatlısı 3 tane almıştım. 15,5 lira mıydı neydi? Bir tanesi Aras kendi hakkını orada yedi. Bu da Yusuf'la benim hakkım. Yumurta aldım. Bir de şöyle mendil. Gözlük mendili. Böyle paketinde paketinden çıkarmayacağım. Şimdi bende 2 tane var. Yaza lazım oluyor illa güneş gözlüklerimize. Onu öyle bir uygundu, 5 liraydı diye aldım. Bunları hemen yerleştiriyorum. Sonra çamaşırları seriyorum. Aras aşağılarda bir yerde. Evim tertemiz. Sonra saat 8'in olmasını bekleyeceğim ki annem gelip alacak. Güneşliklerimi falan çektim. Şöyle bir tek şuradaki pencerem açık. Havalansın içerisi. Bütün günü gerçi havalanıyor da birazdan kapatırım. Banyom da temiz. Banyomu da bugün Çamaşır suyuyla domestosla güzelce her yeri yıkadım. Şuraları falan elimde sildim. Şunun tozunu aldım. Ondan sonra lavabomu yıkadım. Şuranın suyu hallolmadan da havluyu buraya sermek istemiyorum. Şuralardan su sızıyor çünkü. Buraları domestosla yıkadım. Banyom da tertemiz, mis gibi. Yarın pazar ve yarına inşallah çok fazla bir işim çıkmaz. Yarın belki bir sil süpür yaparsam yaparım. Tozlarımı da aldım. Bugün TV ünitemin, komodinlerimin tozları alınacaktı. Onları da hallettik. Haydi gidelim o zaman, şu tatlıyı falan dolaba koyalım. Yemek işini de hallettim. O da ben gitmeye yetişmese bile geldiğim zamana kadar pişsin. Acelesi yok. Yusuf'la Aras evde olacak zaten. Aras'ı götürmemeye karar verdim de kaçabilirsem inşallah. Çünkü böyle çok şamata falan yapıyorlar. Ondan dolayı biz rahat rahat oturmak istiyorum. Bu arada nereye gidiyoruz? Sevda'yı görmeye gidiyoruz. Eyvah, Aras bir şey düşürdü. Bir şeyi kırdı daha doğrusu. Aras! Neyi düşürdün? Aras! Migros'a uğradık da gidiyoruz şimdi. Annem abur cubur aldı. Ben de şöyle Sevda'nın küçük kızına tişört aldım şöyle mor, bir de çorap dedi. Bunlar büyük kızların olur büyük bir ihtimalle. Şu küçüğü ne olur? Elim boş gitmeyeyim. Şunları ödeyip çıkacağım. Bizim mahallenin çıkışındaki Migros'tayız. Saat 7.30, yarım saat erken çıktık ne olur ne olmaz diye. Ekmek istemişti Feride de burada ekmek kalmamış. Bir markete uğrar alırız. Aras'tan zar zor kaçtım vallahi inanamazsınız. Aşkım. Anneye kızdın diye bana selam vermeyecek misin? Gel öpüşelim.
Gel barışalım gel.
Hadi barışın.
Barışalım mı? Annesi merhabalar de.
Merhaba canım.
Ne kadar geçti bizim Bursa şeyimizden? 10 gün oldu mu?
Kaçında geldik? 4'ünde mi geldik? 4-5'inde geldik. 4'ünde mi? 3'ünde mi geldik?
Hatırlamıyorum.
Birinde yok, 31'inde muayenem vardı. İkisinde geldik. 2-3 gibi geldik. Aynen oldu hemen hemen.
10 gün.
Nasılsın görüşmeyeli?
Nasıl yorgunum
Dinlenebildin mi?
Ben tabii ki de.
Sevda'yı çekebiliyor muyum? Nasılsın diye.
Abi. Başvuru yaptın ha?
Sevdacığım nasılsın canım? Sevda'yı görmeye geldik. Çok uzatmayacağım bu kısımları. Selime Sultan hoş geldin. Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk anneciğim.
Ben de bir Mira kuşa bir bakayım.
Mira nerede mi?
Bakayım ne yapıyor.
Odası.
Biz odayla ilgilenmiyoruz ki annesi. Biz kendisiyle ilgileniyoruz. Teyze hoş. Kış. Kış.
Bugün o kadar çok ağladı ki.
Bursa'dan sonra unuttunuz.
Şu kadar.
Vallahi neden?
Şu kadar bilmiyorum.
Neden? Sen gel sarıl bir teyzeye. Hayırdır? Göpüş. Nasılsın?
Oo.
Nasılsın? Kimin hediyesi bu?
Değil mi?
Biz geldik. Sapasağlam.
Aha, annem kendine ne aldı?
Marketten durdum, ekmek aldım. Ay ne almış annen gene, neler almış.
Annem kendine aldı.
Altı da mı var?
Büyüyünce ben de giyerim.
Çok güzel pijama.
Büyüyünce kulağından çıkarttırdılar.
Şu Mira kuşu bir öpeyim hele. Sonra şeye geçeceğim. Sevda'nın küçüğüne geçeceğim. Kız mışır.
Ama kucağına, Nigar teyze kucağına alamaz.
Mışır. Ay kafanı çarpma gel. Gel teyzesine aşkım. Alamaz. Neden alamazmış?
Evet, çünkü ağlıyor.
Öyle mi?
Annesini çok seviyor çünkü. Ama burada şu dolap kırık, dokunmayın.
Ceciş.
Şu dolap.
Feride gene döktürmüş bir şeyler. Biz çaya geleceğiz dedik de. Gidelim oturalım azıcık Sevda ile ilgileneyim. Ben de yorgunum açıkçası.
Şu çok kırık.
Feride çerez partisi yapacağız. Bak bu çekirdekleri sonra pişman olma.
Biz güzellikler yaptık ya.
Niye kızım? Ne olacak ama?
Kokteyl.
Anneciğim.
Dur anlatsın ya.
Rahat bırakır mısın?
Bu kız bir anlatsın. Bir dakika sen de.
Soğuk baklava, cips, sonra yeni sonra şeker.
Tamam. Soğuk baklava ben severim. Tamam. Cipsle işim yok. Harika. Sen neler yaptınız onu söyle. Hazırladığınız ellerinizle. Şunlar. Elinize sağlık. Bir de diyor ki şerbetimizin güzelliği mi dedin?
Bunlar marketten.
Ne dedin?
Kokteylimizin güzeli.
Kokteyl yapmış. Kokteyl. Bu da donut mu? Alman çöreği. Bu nereden buldun kız?
Berliner.
Ha Berliner. Şimdi.
Kız şeyde BİM'de bakacağım tadına. Güzelse bundan sonra yiyeceğim.
Ha, bunu difrizden çıkarıp böyle yarı buzluyken çok güzel oluyor.
Daha yeni açtım ben.
Orada ne var?
Şey yok.
Rahat duramaz ki. Dedim ya ben size rahat duramaz diye. Eline koluna sağlık canım benim. Tam diyetimi buldun değil mi?
Ama unutmuşum ya koymaya. Koyayım.
Tam diyetimi buldun sen var ya sen. Neyse Ferdoşka çayını demlesin, ben de bir ellerimi yıkayayım. Sonra Yaren'le uzun uzun bir sohbet edelim.
Çay demle mi? Demle şey olsun, oturalım artık.
Ben yemiyorum. Sen de çok yeme. Bak konuştuk bu dişlerin ne olmuştu ona göre.
Anneciğim, sen bana bugün söz verdin.
Evet annesi. Miroş. Tamam bebeğim. Gelin size güzel bir kaburga haşlama yedireyim de beyninize vitamin gitsin bebeklerim benim. Oh. Ben bunu önce fırına attım. Bakın işte tel tel ayrılacak. Bunu yarısını hemen kayınvalidemlere göndereyim. Bakın kemikleri çıkıyor. Ben daha yeni geldim. Saat 10.30. Kaç saattir kaynıyor bebeğim?
2 saat oldu.
7.30'da koyduk. 7.30'dan 10.30 desen 3 saattir kaynıyor.
Şu tepsinin içine çıkar da.
Şurada var tepsinin canım, ona koyacağım. Fırından çıkardım. Fırın bunu kuruttu. Dedim ki suda güzel güzel haşlayalım. Oh suyuna da tam şey. Tam iyi, ocağıma da taşmamış. Nasılsın canım benim?
Sen nasılsın, ne var ne?
İyiyim. Feride'nin selamı var. Annemin selamı var. Annemle görüşüyorsunuz zaten.
Hadi.
Evet bebeğim.
Tamam biz yemek yiyelim.
Yiyelim. Ben size halledeyim, dur bekle.
Hadi o zaman. Tamam hadi.
Ben size güzel bir hazırlamasyon yapayım.
Tamam. Yemek yediniz mi siz?
Yalnız içerisi çok yağ kokuyor.
Yemek yedin.
Aşkım kavurma yapmıştı. Atıştırdık ama tabii ki yani bu da yenir. Bu tam vitamin.
Hadi.
Of yavaş. Yavaş canım. Yavaş sallama canım, su yakıyor. Koy. Koy koy bebeğim.
Koy canım.
Suyunu saksın da.
Olsun koy koy. Düşer şimdi kemiğinden. Alttaki daha iyi pişmiştir. Dikkat et onu şeyle al.
Çevirdim ben.
Yavaş ha, çevirdi sırayla bak ayrılacak yavaş. Oh yavaş. Tam vitamin. Oğluş gel. Bunu tuzlayıp tuzlayıp yiyeceksiniz. Bunu ortadan kırdım ben. Oh. Neyse ben evime geldim bebişlerim.
Hadi gel.
Sizleri öpüyorum. Yarınki vlogda görüşürüz. Çok güzel oturduk. Sohbet ettik. Çay falan içtik.
İyi. Gelmiş mi şey kuzeni?
Yavaş yanma. Aha oradaydı.
He.
Gel yavaş koy. Dökülüyordu tepsi.
Hadi bakalım.
Aras gel.
Biz acıktık yani.
Kayınvalideme de ayır. Baklavayı nereden aldınız?
Tamam dedim.
Hı, kesesine bereket. Kayınpederim de baklava göndermiş. Haydi bakalım. Gel et ye gel bitti. Vitamin ye gel.